Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan, görev süresi boyunca dış politikada önceliklerinin komşu ülkeler ile ilişkilerini geliştirmek olacağını belirterek, ekonomik ve ticari ilişkileri geliştirmek, ortak yatırımı teşvik etmek için Türkiye, Suudi Arabistan, Umman, Irak, Bahreyn, Katar, Kuveyt ve bölgesel kuruluşlarla işbirliği yapmak istiyoruz ifadelerini kullandı. İran'ın 14. Cumhurbaşkanı seçilen Mesut Pezeşkiyan, hükümetinin iç ve dış politikada izleyeceği yol haritasını ve dünyaya mesajını Tahran Times gazetesi için kaleme aldı. Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan, "Yeni Dünyaya Mesajım" başlıklı makalesinde halkın verdiği oylar ile ülkenin yeni Cumhurbaşkanı seçildiğini belirterek seçimlerin rekabetçi, barışçıl ve istikrarı koruyacak şekilde düzenlendiğini vurguladı. Pezeşkiyan, seçim kampanyası sürecinde reformdan yana olduğumu, içeride ulusal birliği tesis etmek istediğimi ve dünya ile yapıcı ilişkiler kurmak istediğimi Cumhurbaşkanlığı adaylığım sürecinde İranlılara vaat ettim. Bu şekilde vatandaşların güvenini kazandım ve bana oy verdiler. Verdiğim bu vaatleri yerine getirmek için çalışacağım ifadelerini kullandı. Dış politikada İran'ın ulusal onuru ve çıkarlarına uygun hareket edeceğini kaydeden Pezeşkiyan, bu konuda kendisine verilen tüm yetkilerinden en iyi şekilde yararlanacağını belirtti. Pezeşkiyan, İran'ın yeni Cumhurbaşkanı olarak ülkenin ulusal çıkarları ve ekonomik kalkınmasını hedef alarak farklı ülkeler ile dengeli ve karşılıklı fayda üzerine ilişkiler kurarak fırsatlardan en iyi şekilde yararlanmaya çalışacağız. Bu doğrultuda çatışma ve gerilimden uzak bölgede barış ve güvenliği önceleyen dış politika vizyonu ile hareket edeceğiz ifadelerini kullandı. Pezeşkiyan, hükümeti boyunca dış politikada önceliklerinin komşu ülkeler ile ilişkilerini geliştirmek olacağını vurgulayarak, ekonomik ilişkileri derinleştirmek, ticari ilişkileri geliştirmek, ortak yatırımı teşvik etmek için Türkiye, Suudi Arabistan, Umman, Irak, Bahreyn, Katar, Kuveyt ve bölgesel kuruluşlarla işbirliği yapmak istiyoruz ifadelerini kullandı. Pezeşkiyan, bölgesel kaynakların ve ülkeler arası enerjinin savaşlar, yıpratıcı rekabetler ve işgaller ile israf edilmemesi gerektiğini belirterek bölge ülkelerinin ekonomik kalkınmayı ve istikrarı hedefleyen ortak işbirliği vizyonu ile hareket etmesi gerektiğini kaydetti. Pezeşkiyan, bölge ülkeleri arasındaki sorunları gelecek nesiller için çözüme kavuşturmalı ve bölgesel refah ve kalkınma için gerekli adımları atmalıyız. Bölgemizde savaş, terör, kaçakçılık, radikalizm, mültecilik ve çevre sorununa bağlı kuraklık gibi bir dizi temel sorunlar bulunuyor. Ortak medeniyete ve kültüre sahip bölge ülkeleri olarak bu sorunları işbirliği içerisinde çözebiliriz. Bu konuda İran İslam Cumhuriyeti üzerine düşeni yapmaya hazırdır ifadelerini kullandı.